Evet arkadaşlarım, hoş geldiniz. Şimdi Telegram grubunda paylaştığımız sirozla ilgili olan soruların çözümünü yapacağız ve sınavda gerçekten çok fazla soru çıkartan bir konunun önemli noktalarının üzerinden geçmiş olacağız beraberce arkadaşlarım ve haydi vakamızla başlayalım. elli sekiz yaşında bir erkek acil servise bilinç bulanıklığı ve bir saat önce içerisinde taze kan bulunan kusma şikayetleriyle getiriliyor. Tabii hastada, şimdi ikinci cümleyi de okuyalım. H C V ilişkili siroz nedeniyle başka bir hastanede takip edildiği öğreniliyor. Şimdi siroz nedeniyle takipte olan bir hasta bizim karşımıza bilinç bulanıklığı ve taze kan kusmasıyla geldiğinde hemen aklımıza ne geliyor? Bir G I S kanaması ki varisiyel kanama, varis kanaması aklımıza gelmeli tabii ki böyle bir hastada. İkincisi de bilinç bulanıklığı. Bu kanama acaba hepatik ensefalopatiyi mi tetikledi diye hemen aklımıza gelmeli. Hastanın yakından alınan bilgiye göre dün kötü kokulu, yumuşak kıvamlı ve siyah vişne renginde bir defekasyon olmuş. Aslında hasta kanamaya başlamış, belki de birkaç gün öncesinde kanamaya başlamış ama artık iyice dramatik olmuş bu tablo ve, e, hastadan taze kan kusma şikayetini de artık almaya başlamışız. Sonrasında da bilinci progresif olarak kötüleşmiş. İşte teorimiz neydi? G I S kanamaya başladı, hasta ensefalopatiye giriyor. Dün gün içerisinde evde yürürken dengesini kaybetmiş ve kafasını yere vurmuş. Tabii ensefalopatiye doğru giderken hasta bu şekilde hastanın dengesiyle ilgili bazı problemler ortaya çıkabilir. Hasta düşebilir, özellikle merdiven inip çıkarken problemler yaşayabilir. Ve kafasını da vurmuş bakın. Bu da tabii ciddi bir problem. Çünkü siroz hastası trombositopenik olabilir, ileri yaşlı hasta, köprüvenler yatılabilir. İşte subdural kanadı mı kanamadı mı e, diye hani aklımızda da birçok kuşku belirmeli. Fizik muayenesinde flapping tremor mevcut. Zaten flapping tremor asterixis olması bize bu durumun hepatik ensefalopati olduğunun fizik muayene bulgusudur. Nabzı yüksek biraz ve düzenli, diğer vital bulguları normal. Hasta letarjik ve orta derecede konfüze. Bu hani bizim e, tanımlamamızda bir grade'lememiz var e, hepatik ensefalopati ile ilgili. Grade ikiye giren bir hasta. Lab analizine baktığımız zaman hemoglobini sekiz buçuk, bakın düşük, hastanın anemisi var. Trombositi yetmiş iki bin, trombositopenisi var. Lökositi normal sınırda. Bunu yüksek, kreatinini üst seviyeye yakın hasta için. Şimdi buradaki problem zaten sitopeni bekliyoruz. Çok büyük ihtimalle bu hastanın zaten hipersplenizmi de vardır. Hemoglobin önceki değerini verilmediği için soruda, yani ben vermediğim için, yazmadığım için. Şimdi bu hastanın bazal hemoglobin değerinin ne olduğu ile ilgili bir fikrimiz yok. Hasta ne kadar kanadı? Acaba e, bu hemoglobin bundan bir hafta öncesinde neydi? Bunu bilmiyoruz.
Ama tabii burada hastanın çok çok abondan kanamadığının aslında bir bulgusu var. Hatta birkaç bulgusu var. Onlardan bir tanesi nabzının çok alevlenmemiş olması. Hani yüz beş biraz yükselmiş ama hani yüz yirmilerin üzerine çıkmamış. Hastanın hipotansif olmaması ki üst GİS kanamalarında mortaliteyle çok yakın ilişkilidir. Hastanın özellikle sistolik kan basıncının doksanın seksenin altında olması çok büyük problemler ortaya çıkartacaktır hastanın takibinde ve mortaliteyle ilgili. Ve hastada alt GİS'ten gelen taze kırmızı bir kanama yok. Biliyoruz ki çok abondan gelişen üst GİS kanamalarında hastalarda alt GİS'ten de çok böyle parlak renkli, kırmızı renkli kanamalar görebilirsiniz. Burada büyüyen yalnız ciddi manada yükselmiş, kreatinin yükselmemesine rağmen. Bunun nedeni de çok büyük ihtimalle GİS kanamasına bağlı azot yükü. Şimdi ilk soruyla başlayalım haydi. Bu aşamada aşağıdakilerden hangisi hastaya yaklaşımda en az öneme sahiptir? Kan grubu tayini ve crossmatch tüm iskis, üst GİS kanaması olan hastalarda mutlaka ilk basamakta yapılmalı. Hastanın çünkü e, ilerleyen saatlerde bir kan transfüzyon ihtiyacı olabilir ve kan merkeziyle, kan bankasıyla çok yakın iletişim halinde olunmalı e, böyle bir durum olduğu için. Venöz amonyak ölçümü bu sorudaki e, özellikle çeldirici olarak yani bilerek isteyerek koyduğum bir şey. Çünkü biliyoruz ki hani böyle amonyak ölçümleri çok popülerdir. Hani sürekli amonyak ölçülür sirozlu hastalarda, portal hipertansiyonu olan hastalarda. Fakat buradaki problemimiz şu: amonyak e, özellikle sirozu olan ve veya portal hipertansiyonu olan hastalarda e, çok hepatik ensefalopati için çok sensitif ya da spesifik bir marker değildir. Yükselir mi? Yükselebilir tabii ki de amonyak. Birçok hastada yüksek bulabilirsiniz. Fakat amonyak yükseldi diye hepatik ensefalopati ne diyebilirsiniz ne de ekarte edebilirsiniz. Burada çok daha farklı şeyler yapıyoruz hastaya yaklaşımda. Amonyak çok korele bir marker değildir. Özellikle nerede işimize yarar? Böyle e, bilinç bulanıklığıyla gelmiş olan hastalarda. E, eğer etiyolojiyle ilgili, hani hastayla ilgili hiçbir fikriniz yoksa amonyak ölçebilirsiniz. Amonyak yüksekse karaciğerle ilgili bir problem mi var, metabolik bir problem mi var diye hastada e, ayırıcı tanınızı biraz daraltmış olursunuz. Burada evet çok ciddi işe yarar amonyak ölçümü. Ama böyle hastalar çok büyük bir katkısı, çok dramatik bir katkısı olmayacaktır. Neden ölçtünüz diye kimse size bir şey demez. Ama ölçtüğünüzde de arkadaşlarım ayırıcı tanıda size çok fazla bir şey de vermeyecektir. I V hidrasyon kesinlikle başlanmalı. Kontrastsız beyin B T, sonuçta bilinç bulanıklığı olan ve kafasını çarpmış olan bir hastada, e, trombositopenisi olan bir hastada mutlaka yapılmalı ileri yaşlı hastalarda. Ayırıcı tanıda sizin arkadaşlar bu hastada kanamayı ekart etmeniz gerekecek. Seftriakson başlanması Burada seftriakson başlan, başlanması e, doğru seçeneklerden biri. Yani mutlaka yapılması gereken şeylerden bir tanesi. Bunu kanama algoritmasında konuşacağız. Çünkü bu hastaya seftriakson başlamazsanız bu hastada spontan bakteriyel peritonit ve sistemik enfeksiyon riski yüksektir G I S kanamasıyla gelen hastalarda. Doğru cevabımız venöz amonyak ölçümü. Bakın işaretleyenlerin ki bakın bin yüzden daha fazla kişi işaretlemiş bu soruyu ben screenshot aldığımda. Ee, üçte biri katılanların amonyak işaretlemiş. Amonyak e, ölçümünü doğru olarak işaretlemiş. yüzde otuz üçü seftriakson başlanmasını işaretlemiş. Bakın seftriakson mutlaka başlanılmalı. Çok ciddi geri dönülmez sonuçları olabilir bu hastaya seftriakson başlamazsanız. Bir kısımda kontrastsız beyin B T demiş ama bilinç bulanıklığıyla gelen, kafasının çarpma öyküsü olan bir hastada mutlaka kanamayı da ekarte etmek gerekir. Şimdi amonyakla ilgili az önce söylediğim şeyi burada da slaytta da görüyorsunuz. Bakın amonyak çok non-spesifiktir aynı zamanda. Amonyağı arttıran birçok sebep vardır. Buraya bir tablo şeklinde aslında sıraladım. Bakın sigara, akut karaciğer yetmezliği, kronik böbrek hastaları, siroz, G I S kanama, üre siklus defektleri, alkol kullanımı, narkotik kullanımı, sodyum valproat kullanımı. Bunların hepsinde amonyağı yüksek bulabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayırıcı tanınızı çok fazla daraltmıyor. Şimdi gelelim arkadaşlarım hepatik ensefalopatinin tedavisine. Bununla ilgili bir soru kurgulamadım ama burada e, sınavdan önce size mutlaka bunu da söylemek istiyorum. Şimdi öncelikle altta yatan nedeni ortadan kaldıracaksınız. Mesela bu hastada altta yatan neden ne? G I S kanaması. G I S kanamasına müdahale etmeniz hızlı bir şekilde lazım bu hastanın. Birazdan zaten sorular devam edecek. Şimdi gelelim, bunu geçiyorum. Medikal tedavide ne yapalım hastaya ensefalopatisi için? İlk basamak tedavide first line tedavi oral laktuloz tedavisi ya da beraberinde lavman şeklinde laktulozla verebilirsiniz. Fakat şu vaka sorularında önemli olabilir. Hastanın mesela bilinci çok kötü. İşte grade üç, grade dört e, hastanın bir ensefalopatisi var. Hasta kusuyor. Aspirasyon riskini olduğunu düşünüyorsunuz hastada. O zaman oral vermezsiniz. Hani lavman şeklinde vermek çok daha mantıklı olur böyle bir hastada. Eğer laktuloz tedavisiyle hastanın e, kliniği düzelmiyorsa o zaman tedavi ikinci basamakta rifaksimin eklemeniz lazım. Rifaksimin sonuçta bağırsak florasını arkadaşlarım regüle edecek, e, temizleyecek ve amonyak üretimini azaltacaktır ve emilimini sonuçta azaltacak. Rifaksimin kendi sistemik olarak emilmediği için güzel bir tedavi. Pahalı bir tedavi ama. Hani bu yüzden ilk basamakta direkt rifaksimin verilmiyor. Çok pahalı. E, laktuloz daha ucuz ve etkili bir tedavi sonuç olarak. Eskiden işte metronidazol'dü, neomisindi falan gibi böyle şeyler veriliyordu ama bunların sistemik toksitesi ve efektivitesinin rifaksiminden daha iyi olmaması nedeniyle artık kullanılmıyor.
Protein kısıtlanması artık önerilmiyor. Bu da güncel bilgilerden bir tanesi. Lola, L-ornitin, L-aspartat. Bunun verildiğini görmüşsünüzdür. Belki siz de vermişsinizdir. Acil serviste şurada burada çalışırken. Bu tedavi birazcık daha tartışmalı olan tedavilerden biri. Bazı klinik araştırmalarda belirgin bir faydası olmamış. Bazı klinik araştırmalarda faydası olmuş. Verilebilir mi? Verilebilir. Verilemez diye bir şey yok. Ama hani burada olmazsa olmaz bir tedavi değildir. İlk basamaklarda da yeri yoktur zaten. Sodyum benzoat, bunu tedavide kullanmıyoruz ama bunu şunu hatırlatmak için size söylemek istiyorum. Sodyum benzoat özellikle metabolik defekt nedeniyle amonyak yüksekliği olan hastalıklarda kullanılan tedavilerden bir tanesidir. Bunu hatırlatmak için. Glisinle beraber reaksiyona girerek amonyak kullanarak hipurata dönüşüyor. Ve bu şekilde arkadaşlarım böbreklerden atılıyor. Yani amonyak atmış oluyorsunuz bu ilaç sayesinde. Hepatik ensefalopatide de işe yarıyor, yarıyor mu? Yaradığı ile ilgili çalışmalar var ama hani standart bir tedavide yeri yok. Ama özellikle metabolik defektlerde yeri var. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisinin siroz ile takip edilen hastalarda hepatik ensefalopatiyi tetiklemesi en az olasıdır? A. Varis kanaması. Tetiklemiş mi? Tetiklemiş değil mi? Yani bizim hastamız. Portosistemik şantlar tetikleyebilirler. Sonuçta siz karaciğeri bu şantlarla bypass ediyorsunuz. Karaciğeri bypass ettiğiniz için amonyak vesaire bir sürü nörotoksin arkadaşlar direkt sistemik dolaşıma geçmiş oluyor. Hipokalemi, benzodiazepin kullanımı, bunların hepsi ciddi risk faktörleri ama antibiyotik kullanımı arkadaşlarım herhangi bir risk faktörü oluşturmaz ensefalopati için. Hatta biz ensefalopati tedavisinde antibiyotik veriyoruz değil mi? Rifaksimin veriyoruz. Az önce söyledik. Ve katılanların çoğu doğru cevabı bulmuş arkadaşlarım. bin yüzden fazla gene kişi işaretlemiş bunu. Hepatik ensefalopatiyi tetikleyici faktörler kitabımdan aldığım screenshotlardan biri. Tedavi uyumsuzluğu, GİS kanaması, kabızlık önemli, hipovolemi önemli, hipokalemi önemli. Mutlaka elektrolitlerini hastaların kontrol etmeniz lazım. Potasyum replasmanını unutmamanız lazım eğer böyleyse. Alkaloz, şantlar, enfeksiyonlar, kanser, e, hepatoselüler kanser gelişmiş olan hastalar dekompanzasyonla gelirler karşınıza. Mesela bu hasta dekompanze. E, şu an dekompanze bir siroz hastası artık. E, siz bu hastada mutlaka karaciğer ultrasonografisiyle mesela karaciğer kanserini de araştırmanız lazım. Alfa fetoprotein ölçümüyle beraber tabii ki. Fazla protein tüketimi, narkotik, benzodiazepinler ve diüretikler de ilaç grupları olarak önemli. Üçüncü soruya gelelim. Yukarıdaki vakada varis kanaması açısından hızlı bir değerlendirme yapılmış. Damar yolu açılıp hidrasyon ve seftriakson başlanmış. Seftriakson. İlk soruya flashback yapıyoruz. Bu aşamada aşağıdakilerden hangisi kanama yaklaşımında en uygundur şu an bu hastada?
Okreotit uygulanması. Vazoaktif bir ilaç okreotit uygulayabilirsiniz. Okreotit portal sistemdeki basıncı düşürme kapasitesine sahiptir ve bu şekilde portal venöz hipertansiyona bağlı komplikasyonları hafifletebilirsiniz. Burada da hasta kanama olduğu için güzel, mantıklı bir tedavi dursun. Üst G I S endoskopisi e, buradaki majör çeldiricidir. Majör çeldirici üst G I S endoskopisi. Çünkü biliyorum ki üst G I S kanama gördüğümüz zaman hemen endoskopi işaretleme eğiliminde olacağız. Çok fazla e, ayrıntıya girmeden. Fakat bu soruda doğru cevap bu değil arkadaşlarım. Çünkü üst G I S endoskopi yapmadan önce vazoaktif ilaç başlanılması önerilir bu hastalarda. İşte okreotit olabilir, terlipressin olabilir ama genellikle okreotit başlıyoruz hastalarda. S transfüzyonu ile hemoglobin dokuzun üzerine çıkılması. Ee, bunu da işaretleyen arkadaşlarımız olmuş. Ben tabii kendim hematolog olduğum için, hematoloji uzmanı olduğum için hani bu konuda çok sensitifim. Ee, gastroenterologlar da sensitiftir bu arada. Sadece hematologlar değil. Ee, siz over transfüzyon yaparsanız bir portal hipertansif ya da e, varisleri olan hastaya varis kanama riskini arttırıp varis kanama şiddetini de arttırabilirsiniz. Prognozu kötüleştirebilirsiniz. Bu yüzden her zaman ve her zaman siroz hastalarında over transfüzyon, yani fazla cana transfüzyondan, gereksiz transfüzyondan kaçırılır. Mortalitesi yükseltir hastanın. Bununla ilgili yapılmış olan bir çalışma var. E, iki gruba ayırmışlar hastaları. Bir grup hastanın dokuzun üzerinde tutmaya çalışmışlar hemoglobin konsantrasyonunu. Bir grup hastanın yedinin üzerinde tutmaya çalışmışlar. E, bilin ne olmuş bakalım. Tabii ki de yedinin üzerinde tutulan hastaların prognozu çok çok daha iyi olmuş dokuzun üstünde tutmaktansa. Bu yüzden standarttır. dokuzun üzerine asla ve asla çıkartılmaya çalışılmaz. Hedef yedinin altına düştüğünde transfüzyon yapıp sekiz civarında tutmaktır hemoglobini bu hastalarda. Propranolol başlanması bu basamakta yapılacak bir şey değil. Profilaksi de önemli. TIPS e, refrakter hastalarda yapılabilecek bir seçenek. Bu basamakta henüz TIPS yapmamıza, yani transjugüler e, intrahepatik portosistemik şant yapmamıza gerek yok. Bakın bu soruya çoğunlukla yanlış cevap verilmiş. yüzde kırk acil üst G I S endoskopisi denmiş. Ama doğru cevabımız okreotittir. Şimdi bakın burada gene kendi kitabımdan aldığım tabloyu göstereceğim size. Hasta geldi akut varis kanamasıyla. Stabilizasyon sıvı resüsitasyonu mutlaka yapmanız lazım. Terlipresin ya da okreotit mutlaka başlanması lazım. Antibiyotik mutlaka başlanması lazım. Özellikle seftriakson başlanıyor klinik pratiğimizde. Ve daha sonrasında endoskopi. Bakın endoskopiden önce ne yapıyormuşuz? Burada gördüğünüz vazoaktif ilaç başlıyormuşuz.
Endoskopide de genellikle e, band ligasyonuyla kanama durdurulmaya çalışılır ya da sklerotik madde enjeksiyonuyla durdurulmaya çalışılır. Eğer kanamayı durduramıyorsanız, refrakter bir kanamaysa, teknik olarak da zor bir yerdeyse e, o zaman arkadaşlar bu hastalarda acil müdahale olarak hemen e, bir işte gastroenteroloji uzmanı ya da girişimsel radyoloji, çünkü Türkiye'de de e, genellikle girişimsel radyologlar yapıyor ya da ben klinik pratiğimde öyle gördüm. Hiç yapan bir gastroenterolog görmedim ben ama mutlaka vardır. Hani bu uzman kişiler e, hastada kateter yöntemiyle portosistemik bir şant yapıyorlar karaciğer içerisinde, buna TIPS deniyor. Çok invazif bir işlem değildir. Komplikasyonları vardır ama hastanın hayatını sonuçta bu işlemle kurtarabilirsiniz. Sekonder profilaksi, yani hastada kanama durduktan sonra uzun dönemde bir daha kanamasın diye daha sonrasında ne yapacaksınız? Beta blokerle beraber endoskopik varis ligasyonu programına hastayı alacaksınız. Burada beta bloker olarak ne kullanılır? Hani burada primer profilakside de yeri var, sekonder profilakside de yeri var. Propranolol ya da nadolol kullanabilirsiniz. Ee, bunları kullanamadığınız hastalarda ya da endikasyon olarak karvedilol kullanmanız gerekiyorsa özel bir endikasyon nedeniyle karvedilol de kullanılabilir, işe yarar karvedilol de ama hani özellikle propranolol ve nadolol burada tercih edilir. Şimdi gelelim dördüncü soruya. Siroz hastalarında karaciğer nakli alıcılarının öncelik sırasının belirlenmesinde kullanılan modifiye MELD skor sisteminde aşağıdaki kriterlerden hangisi yoktur? Bir önceki e, işte sınavlarda işte gene böyle videolarla e, ders programları, işte anlatımlar yaparken işte BISAP üzerinde çok durmuştum akut pankreatitte. Hatta şöyle e, demiştim, işte cerrahlar bunu sevmez ama cerrahlar Ranson kriterlerini sever ama dahiliyeciler BISAP'ı çok sever. BISAP çıkar sınavda, BISAP'ı bekleyin diye. Çat BISAP sorusu geldi. Ee, bunu övünmek için falan söylemiyorum. Çünkü BISAP önemli bir skor sistemi klinikte. Yani klinikte çalıştığımız için hani neyin önemli olup neyin olmadığını kestirebiliyorsunuz. Ben de BISAP'ı kullandım daha önceki e, iç, iç hastalıkları uzmanı olduğum e, periyotta ve önemini biliyorum. Textbook'larda da belli, klinik hayatımızda da belli. Ve çat diye BISAP skoru soruldu. Ama dahiliyede sorulmadı. Bakın cerrahide soruldu. Cerrahlar için de artık çok önemli bir skor sistemi olmuş demek ki, bu bunun işareti. Ama dahiliyeciler için daha da önemli. BISAP. Şimdi MELD'e gelelim. Hep Child-Pugh, Child-Pugh biliniyor. Ee, işte tekrarlanıyor, üzerinde duruluyor. Ama arkadaşlarım MELD'i artık çok iyi bilmek lazım. MELD skor sistemi iki tane çok önemli yerde kullanıyoruz. Bir tanesini burada söyledim. Karaciğer nakli alıcılarının öncelik sırasının belirlenmesinde. Diğeri de karaciğer nakil endikasyonu koyulurken de MELD skoru kullanılıyor. Bakın çok önemli, ne kadar önemli bir skor sistemi olduğunu buradan anlayabilirsiniz zaten. Şimdi şıklara bakalım. Albümin Child-Pugh skor sisteminde var. Siroz prognostik skor sistemlerinden bir diğeri. Ama e, MELD skorunda yeri yoktur albüminin. Doğru cevap yani. I N R, kreatinin, sodyum, bilirubin bunların hepsi modifiye MELD skorunda olan kriterlerdir. Bakın Katılanların yarısından fazlası bu soruya sodyum demiş arkadaşlarım. Hani bu hatalarınızı burada fark edin. Bu hatalarınızı sınavdan önce fark edin. Sodyum çok önemli bir mortalite kriteridir. Bakın kalp yetmezliğinde de sodyum, e, bu hastalarda da sodyum hiponatremi çok önemli bir arkadaşlar mortalite kriteridir ve bu yüzden de güncel, yeni tasarlanmış olan birçok skor sisteminin içerisinde modifiye edilirler ya da entegre edilirler. Sodyum, bunu unutmayın. Albümin Child-Pugh'da varken burada yoktur arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz. Bu arada MELD skoru ilk çıktığında sodyum yoktu. Ee, iki bin on altı yılına kadar yoktu sodyum. Daha sonra iki bin on altı yılında modifiye edildi. Ve işte modifiye MELD skoru ya da bunu da görürseniz şaşırmayın, MELD N A skoru da deniyor. Ama hani MELD N A skoru diye burada soruda yazsaydım size hani sodyum tahmin edilebilirdi e, simgesinden dolayı, kısaltmasından dolayı. Bu yüzden hani modifiye MELD diye sordum soruda. İkisi de doğru. İkisi de bu skor sistemine verilen isim. Child-Pugh'u da burada hatırlatmak istiyorum size. Daha önceki yıllarda çok sorulmuştur. Asit, ensefalopati, bilirubin, albümin ve protrombin zamanı. Bakın kreatinin yok burada, sodyum yok burada. Bunların olmaması e, tabii çok yerinde bir şey değil. Hani bir sürü skor sistemleri var ama hani Child-Pugh önemli. MELD çok önemli. Sınavda karşınıza gelirse arkadaşlarım artık şaşırmazsınız ve doğru yaparsınız. Şimdi gelelim son soruya. Yukarıdaki gibi H C V ilişkili sirozu bulunan hastalarda H C V tedavisinde aşağıdaki ilaçlardan hangisi tercih edilmemelidir diye soruyor. Şimdi bu soruyu sadece şöyle sorayım size. Bu hasta yıl iki bin yirmi iki, yani şu an iki bin yirmi iki yılındayız. Sirozu yok. Yani sirozu da olmasın. Yani sirozu olması zorunlu da değil. Sirozu da olmasın. Bu hastada H C V tedavisinde hangisi tercih edilmemelidir gibi bir soru geldiğinde doğru cevap her zaman interferondur arkadaşlar. İnterferon çünkü artık H C V tedavi algoritmalarından çıkartılmıştır. İnterferona elveda dedik artık H C V tedavisinde. Hala hepatit B tedavisinde yeri var ama H C V tedavisinde arkadaşlarım artık bütün güncel tedavi kılavuzlarından interferon çıkartılmıştır. Bunun bir nedeni var. Birinci nedeni acayip toksik bir ilaç olması, acayip yan etkilerinin olması. İkinci nedeni de tedavi başarısının yeni çıkan ilaçlara göre çok daha kötü olması. Bu nedenle zaten doğru cevap direkt interferon oluyor. Aynı zamanda interferon siroz hastalarında çok dikkatli kullanılmalı, kompanze siroz hastalarında. Dekompanze olanlar da zaten kontraindikedir direkt. Yani kullanılmaz. Burada e, şimdi şık işaretlemelere bakacağım. Bakın katılanların yüzde ellisi interferon demiş. Bravo. İnterferonun çünkü çok ciddi yan etkilerinden biri karaciğer hasarıdır zaten. E, hasta dekompanze değilse dekompanze yapabilir. Dekompanze ise akut karaciğer yetmezliğine götürebilir hastayı ya da direkt akut karaciğer yetmezliğine dekompanze olmasa bile götürebilir. Yani bu yüzden interferon karaciğer, e, kronik karaciğer parankim hasarı olan hastalarda çok tercih ettiğimiz, sevdiğimiz bir ilaç zaten değildir.
Burada yüzde yirmi kişi paritaprevir işaretlemişler. Tebrik ederim. Hani burada paritapreviri aslında şıklara keşke başka bir şey koysaymışım paritapreviri yerine. Çünkü kafaları işaretleyenlerin bence şundan dolayı karıştı. E, paritaprevir gibi e, proteaz inhibitörleri, H C V tedavisindeki proteaz inhibitörleri e, dekompanze siroz hastalarında kullanılmaması öneriliyor. Yani kullanılmazlar. Hani hasta vakada, vakada dekompanze olduğu için paritaprevire burada bu şekilde işaretlenmiş ol, olmuş diye düşünüyorum paritapreviri. Hani bunu da söylemiş olayım. Keşke başka bir şey koysaydım paritaprevir yerine ama hani siroz burada dekompanze olup olmadığını belirtmemişim. Sirozu olan hastalarda interferon mutlaka uzak durulması gereken bir tedavi. Paritaprevir düşük dozlarda verilebiliyor kompanze siroz hastalarında ama dekompanze olanlarda proteaz inhibitörlerinin kullanılması önerilmiyor arkadaşlarım. Şimdi bu soru vasıtasıyla güncel H C V tedavisinde kullandığımız tedavileri, ilaçları hatırlatmak istiyorum farmakolojiye. N S üç dört A inhibitörü olan proteazlar, proteaz inhibitörleri ya da işte N S üç dört A inhibitörleri. Burada paritaprevir, simeprevir, grazoprevir var. Bunların özel e, durumunu söyledim. Dekompanze hastalarda hastalarda kullanılmasından uzak durulmalı. Diğerlerini daha çok kombine ederek kullanıyoruz dekompanzelerde. N S beş A inhibitörleri var. Ledipasvir, daklatasvir, ombitasvir, elbitas, elbasvir ve velpatasvir. Velpatasvir çok kullanılıyor. Daklatasvir, ombitasvir, ledipasvir. Bu dördü çok kullanılıyor klinik pratikte. Sofosbuvir en çok kullanılanlardan bir tanesi arkadaşlarım. Bunu mutlaka bileceğiz. Nükleozit N S beş B inhibitörü olarak geçiyor sofosbuvir ya da R N A polimeraz inhibitörü olarak geçiyor. H C V R N A polimeraz inhibitörü olarak da geçiyor. Dasabuvir de bir polimeraz inhibitörü ama non-nükleozit bir polimeraz inhibitörü. Yani birazcık yapısı farklı. Sofosbuvir en çok arkadaşlarım belki de H C V tedavisinde, çünkü bütün kombinasyonlarda neredeyse sofosbuvir var H C V tedavisinde. Yani sofosbuvir hani H C V dendiğinde direkt ilk aklınıza, bir numarada aklınıza gelmesi gereken ilaçtır. Bunu da sizlere hatırlatayım. Evet, e, böylece gene birçok şey konuştuk arkadaşlarım. En uzun videomuz oldu şu ana kadar mini quizler içerisinde. Ama çok şey öğrendik. E, çeldiriciler çok kuvvetli olduğu için birçok sorunun çok yüksek oranda yanlış seçeneklerin işaretlendiğini gördük. E, lütfen çeldiricileri arkadaşlarım hemen atlamayalım. Şöyle sakince okuyun, soğukkanlılıkla okuyun soruları. Yani burada yapabilirsiniz yanlış ama sınavda bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. A şıkkında hemen doğru düşündüğünüz şeyi işaretleyip aşağıdaki şıkları okumamazlık yapmayın arkadaşlarım. Belki çok abes bir şey E şıkkında sizi bekliyor ama siz E şıkkına gelemediğiniz için soruyu yanlış yapıyorsunuz.
Evet, bir sonraki quizde görüşmek üzere, hoşça kalın.